Konusunda verilen bazı kararlar körfez sermayesinin çekinceli bir şekilde yaklaşmasına neden oluyor. O konudaki pürüzler giderilecek mi?
Doğru, bakın bundan tam süresinde 3-4 yıl önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir araziyi ihaleyle sattı. Uluslararası ihale, herkese açık bir ihaleyle sattı ve Körfez sermayesi 1 milyar doların üzerinde bir rakamla orayı satın aldı.
Evet.
1 milyar dolar. Ki o arazi, ben İstanbul defterdarı iken İETT arazisiydi. Evet. İETT garajı olarak kullanılıyordu. İETT'nin de maliye vergi borcu vardı. Orayı hac etmiştik o araziyi. 1997 yılında ve tabii hac ederken de bir değer tespiti yapıyorsunuz. O zamanki rakamlarla 7 milyon lira falan civarında bir değer biçmiştik. Bakın.
1 milyar dolar.
1 milyar dolara satıldı. Kaç yıl sonra, yaklaşık işte yani 10 yıl bile geçmeden. Sonra biliyorsun yargıya intikal etti ve yargı iptal etti. Yürütme durdurma iptal etti. Bugün satsanız tabii gelmedi o yatırım, yani gelmedi. Tabii bu tür olaylar o yatırımın geleceği ülkelerde çok ciddi tereddütlere yol açabiliyor. Düşünün yani siz bir başka bir ülkeye gidiyorsunuz. 1 milyar dolarlık bir kaynağa yatırıyorsunuz. Herhangi bir yabancı ülkeye. Oradaki gelişmeler elbette son derece sizi kaygılandırır. Bu az para değil yani 1 milyar dolar. Hatta bırakın onu, 10 bin dolarlık bir yatırım yaparken bile 50 defa düşünürsünüz başka bir ülkeye yatırım yaparken. Dolayısıyla şimdi bugün ihaleye çıksak acaba ne kadar yapar? 500 milyon dolara satabilir miyiz bilemiyorum. O zaman uluslararası konjonktür,
Peki bu konudaki sorunlar giderildi mi? Giderilecek mi? Süremiz doldu ama bir cümle alabilirsin.
yani tabii yani yasal olarak, yasama organı olarak veya hükümet olarak alınması gereken tedbirler alındı ve alınmaya devam ediliyor.
Bitti.
Ama bu bir anlayış yaklaşım meselesi. Ama ben o konuda yargının yani eskiye göre daha gerçekçi, daha ülkenin menfaatlerini ön plana alan bir anlayışla kararlarını vereceğini açıkçası düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Canikli. Önemli değerlendirmeleriniz için, açıklamalarınız için. Sevgili izleyiciler, yarın yine aynı saatte Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç'la Başkent programında birlikte olacağız. Hoşça kalın efendim.
Yarın saat 10'da buluşmak üzere. Hoşçakalın.